Herkese merhaba. Merak Müzesi'ne hoş geldiniz. Bugün size çok özel ve eğlenceli bir hayvandan bahsedeceğiz. Penguenler. Hazırsanız başlayalım. Penguenlerin uçamayan kuşlar olduklarını biliyor muydunuz? Kanatları diğer kuşlardan farklı olarak uçmalarını değil, yüzmelerini sağlar. Yani onlar gökyüzünde değil, suyun altında süzülürler. Hem de çok iyi yüzücüdürler. Şunlara bakın. Penguenler Güney Yarımküre'nin dört bir yanında yaşarlar. Antarktika, Yeni Zelanda, Avustralya, Güney Amerika, Güney Afrika ve Galapagos adalarında yaşarlar. Genellikle kalem gibi dimdik dururlar. Göğüsleri ve karınları beyaz, sırtları ise siyah ya da gri renktedir. Tüyleri diğer kuşlarınkinden farklıdır. Su geçirmez özel bir kıyafet giymiş gibidirler. Penguenlerin en irisi ise İmparator Penguen'dir. Şuraya bakın, bir imparator penguen ailesi. Bu penguenlerin boyun ve kulak kısımlarında sarı ve turuncu tüyler bulunur. Boyu diğer penguenlerden uzundur. Ağırlığı da kırk beş kilograma kadar ulaşabilir. Burası ne kadar soğuk. Tabii Antarktika'daki bu soğuk havalar penguenler için hiç sorun değil. Çünkü kalın tüy ve kalın yağ tabakaları var. Bu sayede neredeyse hiç üşümezler. Ayrıca soğuk havalarda birbirlerine yaklaşarak ısınmayı da severler. Peki penguenler ne yer? Denizlerdeki kabuklular, balıklar ve mürekkep balıkları onların en sevdiği yiyeceklerdir. Biraz da penguenlerin eğlenceli taraflarına bakalım. Penguenler paytak paytak yürümeleriyle tanınırlar. Ne kadar da komik yürüyor, değil mi? Ayrıca buzun üzerinde kaymayı da çok severler. Çoğu zaman göğüslerinin üzerine yatarak kanatlarının yardımıyla kayarlar. Sizce bu penguen nereye gidiyor? Penguenlerin çoğu yuva yapar. Bebek penguenin yumurtasını da yuvaya koyarlar. Sonra da kuluçkaya yatarlar. Kuluçkaya yatmak, penguenlerin yumurtanın üzerine oturup sıcak ve güvende kalmasını sağlamasıdır. Anne ve baba bu görevi sırayla yapar. İmparator penguen gibi bazı penguenler ise kuluçkaya yuvada yatmazlar. Yumurtayı ayaklarının üzerine koyarak kuluçkaya yatarlar. Yavrular yumurtadan çıktığında anne ve babaları onlara çok iyi bakar. Yavrularına yemek getirir ve onları sıcacık tutarlar. Böylece küçük penguen yavruları hızla büyür. Yani hem anneler hem de babalar yavrularını çok sever.
İşte böyle. Penguenlerin büyüleyici dünyası hakkında öğreneceğimiz şeyler bu kadardı. Penguenler gerçekten çok sevimli canlılar, değil mi? Eğer hayvanlar hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi penguenlerin yüzme keyfiyle baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.